Arkadaşlar, size bugün fırında uskumru tarifi vereceğim. 1 kilo uskumru, 2 adet limon, yarım çay bardağı çiçek yağı, 1 adet soğan, yarım maydanoz, 2 adet yeşil biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4-5 adet de domates, 2-3-4 adet de kırmızı biber jülyen doğranmış. İlk önce tavamızı ocağa koyuyoruz. Çiçek yağını döküyoruz. Arkasından tereyağını ilave ediyoruz. Tereyağını eritiyoruz. Bir adet soğanımızı da ay şeklinde doğranmış soğanımızı da ilave ediyoruz. Soğanlarımızın pişmeye yakın jülyen doğranmış iki kırmızı biberimizi de ekleyeceğiz üzerine. Soğanlarımız pişti. Arkasından kırmızı biberimizi atıyoruz. 2 adet jülyen doğranmış. 2 adet yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Bunları da ikisini de pişiriyoruz. Evet, biberlerimiz pişti. Bir 10 dakika böyle pişirdik. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimizi de pişireceğiz. 1 çay kaşığı tuz. İsterseniz arzuya göre kırmızı pul biber de atabilirsiniz, 1 çay kaşığı. Ve 10 dakikada böyle pişireceğiz. Ocağı kapattıktan sonra maydanozumuzu ilave ettik. Balıklarımı, uskumruları borcama sıraladım ben. Üstlerine hazırladığımız karışımı döküyoruz. Üstüne hazırladığımız karışımı döktüm. 1 çay bardağı suyu ilave ediyorum. Suyu da ekledim. Limonla üstünü süslüyoruz şimdi. Doğradığımız limonu. Önceden ısıtılmış fırınımızda 200 derecede 20-25 dakika pişiriyoruz. Kumru balıklarımız pişti. Cemile Yalçın'ın mutfağından sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarifimiz açıklama bölümünde yer almaktadır.